AK Parti Ankara'nın 25 ilçesindeki belediye başkan adaylarını bugün açıklıyor. Şu adaylar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla düzenlenecek törende duyurulacak. Peki detaylar neler? Şimdi Fevzi Özgür Altın'a dönelim. Tüm detayları Fevzi bizlerle paylaşacak. Fevzi günaydın, hoş geldin yayına. Neler aktarırsın Ankara'dan?
Arzu Yıldırım teşekkürler, hoş bulduk. Evet, sizin de söylediğiniz gibi AK Parti bugün 25 ilçede 25 belediye başkan adayının ismini açıklayacak. Saatler 12'yi gösterdiğinde ATO Congresium Kültür Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla 25 ilçe için 25 belediye başkan adayının isminin açıklanmasını bekliyoruz. Tabii çalışmalar sabah saatlerinde başladı. Biz de şu an o açıklamanın, toplantının yapılacağı konferans salonundayız. ATO Congresium Kültür Merkezi'ndeyiz. Burada AK Parti İl Başkanlığı da toplantıya ilişkin bir temada açıkladı. Temada şu olacak: Türkiye yüzyılında Ankara bizim hepimizin başlığı altında 25 ilçede 25 belediye başkan adayı açıklanmış olacak. Geçtiğimiz hafta yine aynı adreste Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bazı şehirler ve büyük şehirlerin adaylarını açıklamıştı ve o açıklamada Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'un ismi de tüm kamuoyuyla paylaşılmıştı. Yine aynı şekilde bugün de Ankara'daki 25 ilçenin 25 belediye başkan adayının açıklanmasını bekliyoruz. Peki toplantıya kimler katılacak? Hemen onun bilgisini de verelim. Tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan katılacak ve adayların ismini tek tek kürsüden açıklayacak. Yine aynı şekilde AK Parti Ankara İl Başkanı Hakan Han Özcan'ın da yine burada olmasını bekliyoruz. AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan adayı Turgut Altınok'un da yine bu toplantıda olmasını bekliyoruz. Peki merak edilen ilçeler hangileri? Hemen kısaca onları da açıklayalım. Özellikle Altındağ, Mamak, Yeni Mahalle, Sincan, Keçiören, Çankaya gibi ilçeler en çok merak edilen ilçeler diyebiliriz. Tabii kulislerde bazı isimler de konuşuluyor. Hemen o isimleri de burada telaffuz edelim ama şunu hatırlatalım. Kesinlikle bu isimler resmi bir açıklama değil. Resmi açıklama saatler 12'yi gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla kürsüden yapılacak. Peki kimler olabilir olası adaylar? Hemen onları açıklayalım. Altındağ için Veysel Tiryaki ismi konuşuluyor. Çankaya için Dulhan Kalkan ismi konuşuluyor. Yine Keçiören için Zafer Çoktan, Mamak için Asım Balcı, Sincan için Murat Ercan, Yeni Mahalle için Abdülkadir Aydoğan isminin konuşulduğunu söyleyebiliriz. Tabii resmi açıklama için artık saatler 12'ye gözler çevrildi. 12'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ATO Congresium Kültür Merkezi'ne gelecek ve burada 25 ilçenin 25 adayını açıklayacak. İlerleyen dakikalarda toplantıya ilişkin farklı bir bilgi, farklı bir detay ya da AK Parti İl Başkanlığı'ndan bir açıklama gelirse kameraman arkadaşım Süleyman Damla ile birlikte biz ATO Congresium Kültür Merkezi'nden aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Sözü tekrar size bırakalım Arzu Yıldırım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.